yarınımız belli değil diye Diyanet kasa Mercedes'le geziyor. Yazık. O adama da yazık. <laughs> 345 gün önce. Tamam. <laughs> Yandaki de bunu frenliyor. Yazık. <laughs> Bana baş kaldıralım başını keser o. Ben kaldırsam keser mi acaba? Gel teşekkür ediyoruz yayınımızı kabul Dur lan, çay alayım öyle izleyelim bunu <laughs> Ekmek çıktı ekmek Ekmek geldi be lan İzleyin gençler bir dakika çok uzun abi <laughs> <Bu soh> <laughs> Ya şu goy goya bayılıyorum Şota efsane ya Hakim Bu da mı fener maçı <laughs> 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 Müthiş <laughs> Arzuhan Yalçın da telefonda. Ee, <laughs> Arkayı masraya bakar mısın? <laughs> Abi çok iyi Arzuhan Yalçın da telefonda. <gülüyor> <gülüyor> çok iyi şerefsiz gördün. <laughs> Aa şimdi yalan <laughs> ayet. Azan Yalçın da telefonda. <gülüyor> <gülüyor> Çok utan, şerefsiz gördün. <laughs> Aa şimdi yalan ayın. Azan Yalçın da telefonda. Grip oldum zar zor, zor yüklendi. Sen niye bölüm yapıyorsun oğlum hala? Bu anket iki sorulu. <laughs> ya ne? Ya pushed ya işte. 31 Mart. İyi akşamlar. Ya <laughs> tamam, teşekkür <laughs> ediyorum. Bu trans acayip bir şeydir. Neden? Dinlemesi çok keyifli geliyor. Adam size küfür etse şiir okuyor. <laughs> <laughs> Azi Altma'da oynadın. Ayaksın. <gülüyor> <gülüyor> Niye gelir bizim chat'e? <laughs> Ercüment Bey kral dairesinde kalıyor. Tamam ben de orada kalmak istiyorum. Ne kadar? Ee, gecelik fiyatlarımız 15 bin dolar. <laughs> Teşekkür ederim. <Olaymış. gülüyor> <laughs>